Arkadaşlar merhabalar. Sizlere kaya balık ağları imalatı olan misina serpme ağı tanıtacağım. Serpmemizin yerden yüksekliği üç metre seksen santim. Göz büyüklüğü ise atma ipinden yarıya kadar yirmi iki milimetre göz büyüklüğü, yarıdan torbalara kadar on sekiz milimetre göz büyüklüğü, torbaları ise on altı milimetre göz büyüklüğüdür. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi serpme ağımızın torbası ip. Torbasının ip yapmamızın sebebi bildiğiniz gibi serpme ağlarda en çok zarar gören yerleri torbaları olduğu için bu serpmenin torbasını ip yaparak serpme ağı daha sağlam hale getirmiş oluyoruz. Yakından göz büyüklüğünü görmek gerekirse on altı milimetre göz büyüklüğü, altı numara ip kalınlığı, bir üstü ise misina, on sekiz milimetre göz büyüklüğü, sıfır nokta otuz misina kalınlığıdır. Serpmemizin ağırlığı beş kilogram. Açılış olarak on sekiz metrekare, çap olarak da altı metreye tekabül eder. Stoğumuzda sürekli beş kilo hazırdır, mevcut elimizde. Çünkü en çok tercih edilen serpme ağ beş kilo olduğundan dolayı stoğumuzda sürekli beş kilo mevcut. Eğer müşterimiz daha ağırını isterse altı kilo yedi kilo müşterinin isteği üzerine serpmeyi yapıyoruz. Arkadaşlar bir de kurşunlarınızı yakından görelim. Diğer serpme ağlarda olduğu gibi biz kurşunların üzerine her zaman kalın bir ip atıyoruz. Bu ip sayesinde kurşunlar yerinden oynamıyor arkadaşlar. Oynamadığı zaman da serpmemiz daha düzgün ve daha sağlam açılıyor. Serpme ağda sekiz metre atma ipimiz var. sekiz metre hazır. Serpmeye bağlı vaziyette. Takılma yapmaz arkadaşlar. Takılacak bir yeri yok çünkü her tarafını muhafaza olarak biz bağlıyoruz bunları. Arkadaşlar dediğimiz gibi serpmemizin boyu üç metre seksen santim. Ağırlığı beş kilogram, açılışı on sekiz metrekare. Çap olarak altı metreye tekabül eder. Misine serpme ağımız. Biliyorsunuz ki birden fazla serpme ağ çeşidimiz var. Diğer serpme ağ videolarını izlemek isterseniz YouTube kanalımıza abone olup diğer serpme ağlarımızın videolarını izleyebilirsiniz. YouTube sayfamızın ismi Kaya Balık Ağları. Diğer serpme ağ çeşitlerimizi incelemek isterseniz Google'a kaya balık ağları nokta com veya serpme ağ nokta com yazarak diğer serpme ağlarımızın fiyatlarını, videolarını, resimlerini görebilirsiniz.
Zincirli misine serpmemiz, gümüş balığı serpmemiz ki bunları oltacılar kullanıyor. Oltacılar olta kancasına küçük balık takmak için e, gümüş serpmelerine ihtiyacı var. O serpmeler bunlarla tutuluyor balıklar. Yine tanıttığımız serpme, üst tarafı misine torbası ip olan serpme ağımız. Tamamı el örgüsü olan serpme ağımız. Yine tamamı misine olan kurşunlu serpme ağımız. Tamamı ip olan on sekiz metrekare açılan serpme ağımız. Yine gümüş balığı serpmesi. Bu da içten toplamalı Amerikan serpmedir. Bu serpmelerimizin hepsine Google'a kayabalıkavları nokta com veya serpme ağ nokta com yazarak ulaşabilirsiniz. Herkese selamlar.